Akdeniz Üniversitesi'nde olmaktan memnunuz. Aslında bugün birlikte ASAT Genel uzun bir yol yürüdük. 2 yıl aldı neredeyse.
Değerli hocalarımız Habib Hocam ve Ayşe Hocam'la ve Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde biz uzun yıllardır birlikte birçok projede ortak çalışmalar yapıyoruz. Yani bu çalışmamız TÜBİTAK çalışmaları dahil ve ASAT Genel Müdürlüğü'nün kendi içerisindeki çalışmaları da dahil bu işbirliğimizi yerelden genele doğru ve Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in projelerine doğru hep birlikte götürüyoruz. Önemli olan burada hocam zaten genel olarak hatlarını çizdi. Su hayattır diyoruz. Ama bu sözde kalmaması adına özellikle iklim değişikliğiyle ilgili artık Antalya'mızı ve dünyamızı görüyoruz. Bu gerçekleri kabul ederek hepimiz elimizi taşın altına koyarak neler yapmamız gerektiğini, işte neler yapmamız gerektiğini de bu projelerle birlikte, yani ortaklaşa yapılan projelerle birlikte bu projelerle altlığını oluşturarak adımlarımızı sağlam atmak ve bunun kredi kaynaklarını yaratmak, öz kaynaklarımızla beraber neler yapabileceğimizi ortaya koyabilmek, bu hem Antalya'mız için hem ülkemiz için hem insanlığın geleceği için önemli çalışmalar. Şimdi birçok toplantılar yapıyoruz, birçok çalıştaylar yapıyoruz, konferanslar düzenliyoruz. Ama önemli olan bunların somut verilerle sahaya yansıması. İşte sağ olsun yani Habib Hocam, Ayşe Hocam, onlarla yapmış olduğumuz tüm çalışmalar bizim sahada pratik sonuçlarını aldığımız çalışmalardır. İnşallah burada hibe projesi kapsamında ana başlıkları burada belirlenmiş olan projelerin altyapılarını birlikte çalışmamızla birlikte, ekiplerimizle birlikte bunun Antalya için verimli sonuçlarını alacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Başkanımız da bu tip çalışmalara, bu tip organizasyonlara her zaman büyük destekleri bulmaktadır. Kendilerine de ayrıca selamları bulmakta. Hem gelen misafirlerimize ve değerli hocalarımıza ve sizlere. İnşallah Akdeniz Üniversitesi'yle birlikte bundan sonra işbirliği programlarımızı da devam ettireceğiz. Ben bir parantez daha açmak istiyorum. Yine biz hangi bölümdeydi? Bir çalışmamız daha vardı. TÜBİTAK projesi var. Bununla beraber yine su ürünleri fakültemiz ve Çevre Mühendisliği fakültemizle birlikte Antalya'nın su kaynakları ve dere kaynaklarıyla ilgili ortaklaşa çalışma yapıyoruz. Yine sizlerle yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde yine önümüzdeki günlerde Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde 5 tane bir protokol yaparak kurumumuzun daha verimli çalışmasını sağlayacak projelerde birlikte olacağız. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de Akdeniz Üniversitesi olarak özellikle iklim değişikliği, sürdürülebilir ve suyun verimli kullanımı konularında öncelik Öncelikle ele aldığımız konular. Özellikle rektör hocamızın da ortaya koyduğu vizyon, üniversite şehir, üniversite kent bütünleşmesi noktasında ki bütün girişimlere, çalışmalara ve projelere ayrı bir yer veriyoruz. Ben bu kapsamda bu işbirliğiyle gelişen, uluslararası boyuta da taşınan proje için katkılarından dolayı Habib hocamlara, Ayşe hocamlara, ASAT'a, Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Bu işbirlikleri çok önemli. Özellikle su ve iklim değişikliği temelinde. Projenin başarılı olmasını diliyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Güzel işbirliği inşallah hem kentimize hem ülkemize katkıları olacaktır. ASAT'ın da ve Büyükşehir'in buradaki destekleri, işbirliği bizim için çok önemli. Hocam sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emekleriniz için çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Bunları daha çok gündeme getirmemiz gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi biraz önce arkadaşlar tesislerimizde birçoğunu şu anda yeni teknolojilerle yeniliyoruz.
Efendim. Teşekkür.
Tabii ki memnuniyetle. Önce kendimi tanıtayım. Ben Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Ayşe Muhammetoğlu. Aslında ben kendi ekibimiz adına ortak çalışmayı anlatayım. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın Avrupa Birliği Dış İlişkiler Dairesi'nin tüm Türkiye'ye açmış olduğu bir hibe program çağrısı vardı. İklim değişikliği ile uyum süreci. Bunu da Avrupa Birliği destekliyor hem de Çevre Bakanlığımız birlikte. Biz de buna Akdeniz Üniversitesi olarak başvuru sahibi olduk. Tabii projemizde Antalya Su ve Atık Su İdaresi Genel Müdürlüğü ASAT eş başvuran olarak yer aldı. Yurt dışından da Malta'dan Su ve Enerji Ajansı, bakanlık bünyesine bağlı olan güçlü bir ajans ve aynı zamanda da Malta'nın Su Hizmetleri Kurumu, bizim ASAT'ın muadili diyebileceğim ama bütün Malta'nın su hizmetlerini yürüten birim. Dörtlü bir işbirliğiyle projemizi sunmuştuk. Proje desteği olarak da 430 bin euronun üzerinde bir destek aldık. 18 aylık bir proje yürüteceğiz. Projenin uygulama çalışmaları Antalya'da yapılacak. 3 tane alt bölgede içme suyu dağıtım şebekesi üzerinden aslında iklim değişikliğine karşı daha dirençli bir şehir oluşturmak, su kaynaklarımızı korumak, su kayıplarını azaltmak, bu süreçte enerji, karbon ayak izini çıkarabilmek ve geleceğe dönük de daha az su kayıpları, daha az enerji, daha az emisyonla aslında ülkemizin hedefi olan bu iklim açısından karbon nötr bir ülke olmak adına da çalışmalarımızı yürüteceğiz. Ve Malta'ya da biz teknik gezi düzenleyerek oradaki iyi uygulama örneklerini de göreceğiz.
Bunun Malta boyutu nedir hocam peki Malta'ya?
Onlar da bize uygulamalarımızda aslında eşlik edecekler. Buradaki teknik uygulamalar, işte alt bölgelerde yapılacak birçok fiziki çalışma var. Yani tamamen saha çalışmasından oluşan çok fazla detaylarımız var. İşte modelleme çalışmaları, sahada uygulanacak ekipman, izleme. Dolayısıyla birçok veri toplama, akıllı sayaçların kullanılması, işte farklı alanlarda maalesef su israfına yönelik kullanımlar var, halka açık alanlar. Onlardaki kayıpları belirleyeceğiz ve daha sonra da halkın farkındalığı çalışmalarımız başlayacak okullarda, işte pek çok alanda eğitim çalışmalarına gideceğiz. Su tasarrufu ve geleceğe daha iklim dirençli şehir olmak için neler yapılabilir? Bunları yapacağız ve arkasından da büyükşehir, il, ilçe belediyelerinde Antalya'ya çağırıp 3 tane de çalıştay düzenleyeceğiz. Onlarla birlikte bu teknik bir sorun. Türkiye'nin ortak bir sorunudur bu şebekelerdeki su kayıpları. Oradan da tecrübelerimizi ve onların tecrübelerini de projeye yansıtmış olacağız. Bir tane uluslararası kongre, konferans düzenleyeceğiz en son çalıştayın akabinde. Ve son olarak da bakanlıkları da bu sürece dahil ederek aslında mevcut mevzuatın yürürlükteki yönetmelikleri de revize etmek adına, yani bizim projeden en son katkımızın da bu olmasını bekliyoruz.
So one aspect of water management in Malta is that, and I would say it is quite similar to the southern shores of Turkey, is that our climate is dry, relatively dry. So we have limited freshwater resources, but an increasing population and also tourists, a booming tourism industry which requires water. So from that point of view, we have quite similar challenges. In Malta, we have invested a lot in non-conventional water resources, so desalination and also water reuse, and that is from a point of view of diversifying our supplies, but we have also invested in ensuring the efficient management of water. So both at the use point, so by making the population aware of the need to use water efficiently. It's not not to use water, but to use water in an efficient manner. And today there are the technologies and the opportunities to improve efficiency, but also to improve efficiency at the national level, so now at the distribution level, where we know that all networks, all distribution networks leak, but you can control the level of leakage if you have good numbers, good indicators, good information. That is one aspect where Malta has invested a lot, also because desalinated water comes at a higher cost. Therefore, it is part of our not just water efficiency, but also energy and financial efficiency. And we're sharing this information with Turkey, particularly in Antalya, where there are efforts to address leakage, there's information, there's, I would say, a forward-looking utility, and therefore this paves the way for, I believe, what will be an effective and fruitful cooperation where it's not just Malta giving to Turkey, but also Turkey giving to Malta, because this is a mutually learning project which I believe will make our both utilities, so Water Services Corporation and ASAT from the side of Turkey, stronger.
Evet, aslında kısaca da özetleyebilirim. Aslında Malta ile Antalya'nın veya Akdeniz bölgesinin iklim şartları da çok benzer. Ve özellikle de son yıllarda da kurak dönemler yaşıyoruz. Yani su kaynakları baskı altında. Onun dışında Malta'da da yoğun bir turizm kullanımı ve artan bir turizm faaliyetleri olduğunu söylüyor. Şimdi Malta'nın tabii su kaynaklarının belirli bir kısmı da tuzlu su arıtılarak desalinasyonla elde ediliyor. Fakat geçmiş yıllarda işte bu artan talebi de dengelemek adına onlar atık suların yeniden kullanımı, su şebekelerindeki kayıpların azaltılmasıyla aslında su verimli tarafa geçmeye başlayarak hem su tasarrufu hem enerji tasarrufu gibi hem de finansal tasarruf, ekonomik kazançları da elde edebildiklerini söylüyorlar. Tabii bu canlı bir sistem. Sürekli işte kurumlar, projede de ortak kurumlarımız var. Hem Malta'dan hem ASAT Genel Müdürlüğü su hizmetleri sundukları için projede karşılıklı aslında birbirine iyi uygulama örneklerini, tecrübeyi de aktarmayı planlıyoruz. Hani bu tek taraflı değil, bir iletişimle kurumların tecrübesini bir araya getirmek. Kazanımlar bu şekilde bekleniyor.
Yeah, it is quite the same challenge. In fact, we are also working on projects where we look at how tourist establishments can be efficient. So if you go to a hotel, the room can have certain specifications, certain technologies which will make the use of water more efficient. But you can have an efficient shower. It's a question of spending 5 minutes, it's a question of spending 1 hour. So there is also the element of the guest himself. And in that aspect, we're also looking at social ways on how to engage with guests, with tourists, not to avoid luxury. So if it's your resting time, it's your holiday time, so you need a good place, a relaxing place, but at least you can spend and you can have the same level of comfort using less water. And we're working on a pilot project in Malta in that regard, and hopefully in the coming months we'll be able also to cooperate with the university and also with in Antalya to actually possibly propose a project initiative in this regard, which can look at these small establishments, these family-run Tourist establishments and try to optimize efficiency there, because a characteristic of Antalya, similar to Malta, is that most of the tourism industry depends on these small establishments, family-run establishments, which need the support and need all the support necessary to be effective from an environmental point of view, but also to increase their competitivity and to increase their returns.
Evet, turizm konusunda da aslında Malta'da da benzer baskılar var. Yani turizmde fazla su tüketimi var. Tabii bunu azaltabilecek teknik altyapı, yani belki sensörlü musluklar vesaire bir takım hani yapı elemanları kullanılabilir. Ama söylediği gibi sadece hani teknik ekipmanlarla değil, bireysel oradaki tercihler, işte örnek olarak bir duş süresinin 5 dakika değil olabilirken işte 1 saat bir duş almanın çok fazla su tüketebildiğini de biliyoruz. Ama tabii turistler genellikle yani tatil amaçlı geldiklerinde pek de bunu umursamıyorlar. Biraz daha işte rahatlamak, relax olmak için tatil süresince maalesef aşırı tüketimleri Malta'da da görebildiklerini söylüyorlar. İşte bu sorundan da yola çıkarak aslında gelecek bir takım proje fikirlerimiz de gelişti. Özellikle Antalya'da bizim de böyle daha küçük çaplı, kale içindeki gibi gördüğümüz daha böyle küçük tarzda, hatta aile işletmesi olabilen küçük tesislerdeki bu su tasarrufuyla daha böyle rekabet edebilir, çevreye daha duyarlı, daha böyle hani turizmi de sürdürülebilir, daha yeşil konsepte çeken bir takım proje fikirlerimiz de var gelecek için. Ortak gene birlikte çalışmayı beklediğimiz, evet, gerektiren.
Yeah, the future will bring about many uncertainties already this year. So we had no rainfall between May and October, which is almost 6 months. Definitely to address this, one has to build on resilience. And resilience comes with diversifying of water supplies. So you cannot depend on one water supply. You cannot depend just on nature, but you need other resources. Therefore, in our policy, in our water policy, we look at the diversification of supply. This is like investing money. Would you invest in one fund or would you diversify? The same in water. And also looking at efficiency, because you can produce as much as you want, but if you do not control the demand, the demand will keep increasing. It's called a rebound effect of the demand whenever you increase supply. So therefore, we, from a national perspective in our policy, we look at increasing our supplies, diversifying our supplies, but at the same time focusing on efficiency, efficiency in how people use water, efficiency how industry use water, and efficiency in how agriculture use water. And we have several initiatives in Malta Engaging with consumers and trying to get consumers aware, making consumers aware about water efficient practices. For example, one can see investments in large companies, but less investment in smaller companies. So we try to engage the smaller companies with the big companies and have mentoring of water-saving solutions. So what is the experience of someone who really knows the subject, who is in it, who is working in the area? And we try to have this transfer of knowledge. And therefore, as an agency, the Energy and Water Agency supports a lot these programs of consumer awareness, of water user awareness, so that we can adopt a bottom-up approach of increasing efficiency, whilst at a national approach, we can look at supply diversifications and therefore try to make both ends meet reliably to have security of water supply.
Evet, şimdi Malta'da aslında bu yıldan bile örnek verilirse Mayıs'tan Ekim'e kadar hiç yağmur yağmadığını, yani aslında o beklediğimiz kurak dönemleri yaşadıklarını da söylüyorlar. Şimdi tabii burada çok boyutlu çalışmalar var. Öncelikle su kaynaklarının çeşitlendirilmesi, yani tek bir kaynağa, doğaya bağlı kalmadan işte hem doğal kaynakları hem deniz suyunu, işte atık suların yeniden kullanımı gibi pek çok çözüm odağını birlikte getirmek. Tabii burada sadece evlerde bireysel su kullanımı değil, endüstrinin, tarımın, kentsel suyun birlikte daha verimli kullanılırlığı çok önemli. Yani sadece su arzı da değil, aslında talep yönetiminin de zorunlu olduğunu söylüyor. Yani biz ne kadar çeşitliliği artırıp su kaynaklarımızın ne diyelim arzını artırsak da tüketici boyutunda eğer onu kontrol edemezsek maalesef hiçbir zaman o açığı kapatamayacağız. Bu yüzden de işte tasarruf tedbirleri, işte kamuda olsun veya özel sektörde olsun, hatta bazı büyük firmaların kendi yatırımlarını yapabildiklerini ama küçük firmaların hani ekonomik şartlarda belki geride kaldığını ama ajans olarak, Su ve Enerji Ajansı olarak bu işbirliklerini de yapabildiklerini, yani tüm alana, tüm sektöre aslında hem su kaynak çeşitliliği hem de verimli kullanım perspektifinden geleceğe daha dirençli ve hazır olmak için çalışmalar yaptıklarını söylüyorlar. Bakanlığa da aslında teknik destek veriyorlar. Şimdi Türkiye'ye gelirsek aslında Türkiye'de de tabii bakanlığımızın, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın beyan etmiş olduğu işte 2053 yılında karbon nötr olma hedefleri var. Yani ülkemizin temel hedefi bu. Tabii bunun içerisinde yeşil dönüşüm var, Yeşil mütabakat dediğimiz hani tüm sektörleri, endüstriyi de içine alan bir karbon emisyon azaltımı teknolojilerinin yaygınlaştırılması var. Ama onun yanı sıra işte iklimin etkilediği alanlardan ilk başta tabii su kaynakları hemen dikkatimizi çekiyor. Büyük şehirlerimizde hatırlıyorsunuz yazın çok fazla işte barajlarda su seviyeleri azaldı, kritik eşikler hala yaşanıyor. Bizde de bir kuraklık var. O yüzden su verimliliği bizim için de çok hassas. Yani yerelde belki kurumlar teknik çalışma yapıyor ama halkımızın da aynı şekilde ona eşlik etmesi lazım. Yani suyun sonsuz bir kaynak olmadığını, çünkü su tüketiminin 3'te 2'si yaklaşık Antalya için söyleyeyim, hanelerde tüketiliyor. Daha sonra turizm geliyor Antalya için. Yani bizlerin de işte ülkemiz genelinde tarım çok önemli. Tarıma %70'in üzerinde pay gidiyor. Yani bizde de aynı konular var. Hem tarım hem endüstri hem kentselde su verimliliği. Zaten ilgili bakanlıklar, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı'nda ben de toplantılara gittiğim için bu konuları hep farkındalık oluşturmak için çeşitli şeyler, faaliyetlerle de bu gündeme getiriliyor. Ama daha etkili çalışmalara da ihtiyacımız var.